Şu an mevcut Türk İslam sentezli e, siyasal İslam anlayışı yani e, yaklaşık yirmi iki yıldır, daha öncesi de var tabii, siz de bahsettiniz. Yani Türk İslam tekçi anlayışı Koçgiri'den Dersim katliamlarına, Malatya'sı, Ortacası, e, yani gelinen süreçte en son işte Maraş'ı, Sivas'ı, Gazi'si, Çorum'u, yani binlercesi var diyebiliriz. Sadece onlarcası, yüzlercesi de değil. Yani bu anlayış aslında bu e, topraklar için bir tehdit. E, de bunu da son yirmi iki senedir e, özellikle e, iki bin on beşten itibaren e, M H P'nin de ortağı olduğu bu mevcut iktidar e, biraz daha bilinçli söylemiş gibi geliyor. Yani bilinçli, eğer ne kadar daha sonra Numan Kurtulmuş'un çıksa yarım çıkıp yarım ağızda bir özür dilemesi, işte Alevi kardeşlerimizi üzdüysem diye cümle kurması da biraz özrü kabahatinden büyük oldu. Bir de şu var Sayın e, Çelik, yani o topraklarda e, Şah e, Yavuz sadece Alevileri de katletmedi. Çoğunluk olarak Kızılbaşlar katledildi tabii ama o topraklarda Türkmenler, Araplar ve onun o e, anlayışına karşı gelen Kürtler de katledildi. Fakat ses daha çok da Alevilerden çıktı. Yani Alevilerin yanında diğer dostları da olması gerekmiyor mu? Biraz oradan seslenilmesi gerekmiyor mu? Yani diğer mahallelerden.
Mutlaka olması gerekiyordu ama dediğim gibi yani herkes kendi mahallesinden, kendi zihin planından ya da yaklaşımdan soruna ve söyleme yaklaştığı, yaklaşıyor. E, bu da e, en büyük sıkıntımız aslında. Doğrudur yani e, Osmanlı'dan öncesinde ta Kerbela'dan başlayıp Emevi, Emevi'den Abbas, Selçuklu, Osmanlı ve en nihayetinde mevcut Cumhuriyet'in kuruluş süreci sizin de özetlediğiniz boyutuyla Aleviler çok kez, yüzlerce kez katliam ve soykırımlarla karşı karşıya kalmışlardır. Ve en büyüğü de maalesef Yavuz tarafından yaş, yaşanmış, yaşatılmıştır. Bunu çarpıtmak Yavuz'u aklama anlamına gelir. Yavuz'un Alevi kanında Kürt Kızılbaş başta olmak üzere Türk, Türkmen, Aleviler kanındaki e, parmağı, rolü ve misyonunu görmeden onu kutsamak anlamına gelir. E, zor, kötü olan da bu. Bu boyutuyla e, bu zihniyet bir yanıyla katliam ve soykırımlar, öbür yanıyla da örneğin bin beş yüz birde aynı Osmanlı e, Hacı Bektaş Veli dergahına kayyum atar.
Evet.
bin dört yüz yetmiş üçte Otlukbeli'de e, mevcut Türkmen beyliklerini yıkarken orada da yüz, yüzlerce binlerce Alevi'nin, Kızılbaş e, Alevi'nin katliamına e, yol açar. Ve bu silsile devam etmez. Her seferinde de itibarsızlaştırma, Rafizi, zındık, sapkın mezhep diyerek katli vacip fetvalar çıkarır. O fetvalarla bunu uygulamasını alır. E, yetinmez. Yani işte bin dokuz yüz on beşte Asuri Süryaniler, e, Ermeniler, e, sonrasında e, Pontos Rumları, Kürtler, Kürtler işte bir yandan Koçgiri'de, Dersim'de, öbür yandan bin dokuz yüz yirmi dokuz otuzda Ağrı, Zilan'da bu soykırımı ziyadesine yaşayan topluluklardır.
Pontus, evet.
O nedenle biz devletli iktidarcı sistemin katliamcı soykırımına karşın e, insani vicdanı noktada yaklaşıp karşı çıkmayı başaramadık, beceremedik. Bendense ses çıkarıyoruz, değilse sessizleri oynuyor, üç maymunları oynamaya devam ediyor, görmüyor, işitmiyor, konuşmuyoruz. E, bu iktidarın elini güçlendiren olmuştur. Aslında İdris-i Bitlis'i söylemeyle e, Kürtlere bir gönderme yapan Numan Kurtulmuş'a e, Kürt cenahında çok güçlü bir itiraz gelmiş olsaydı, İdris-i Bitlis'i ile Yavuz'un ittifakının kirli olduğunu, iktidar hesabıyla gerçekleştiğini, dolayısıyla kendisine olmayan, özellikle başta Kızılbaş Aleviler olmak üzere kendisine olmayan hakları ve inançları kıyım ve katliamlara geçirmeye hizmet ettiğini söyleyen e, Alevilerden önce Kürtler olabilmeliydi.
Evet.
E, mazlum halk olmaktan kaynaklı katliam ve soykırıma uğrayan Kürtler bu konuda güçlü ses çıkarabilmiş olsalardı, beraberinde Alevilerle bu sürecin demokratik topluma evrilmesi açısından hem elleri güçlü olurdu, hem Alevilerin güven duygusunun tazelenmesi ve güçlü güven duymalarına neden olurdu. Ama sessizlik bir yandan o kutsamaya güç katarken bizim de elimizi zayıflayan olmuştur. Umuyor ve diliyorum H D K'nın, DEM Parti'nin çok istediğimiz düzeyde de olmasa bu yönlü eleştirileri, basın açıklamaları anlamlıdır. Ama dönem çok daha güçlü sesle e, halkların, inançların kardeşleşmesine e, yol açan, ortak yaşamı savunan yeni bir paradigma, yeni bir söylemi e, güçlüce dillendirmek gerektiğine inanıyorum.